Değerli izleyenler, Ekotürk ekranlarından herkese merhabalar ve iyi haftalar. Küresel Bakış programına hoş geldiniz. Haber turumuza geçmeden önce bugünkü konuklarımız kimlermiş onları tanıyalım. Evet, küresel ekonomik haberlerle devam edelim programımıza ve Almanya tarafındaki verilere bakacak olursak İFO İş Ortam Endeksi 92,4'e yükseldi. Detayına bakalım hemen. Almanya'da bulunan Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü Almanya'da iş ikliminin Şubat ayında iyileşerek 92,4 puana yükseldiğini açıkladı. İFO İş İklimi Endeksinde Ocak ayı rakamı 90,3 iken beklenti 90,1 yönündeydi. İFO Başkanı Clemens Fuest, Alman ekonomisi güçlü sanayi desteğiyle tedbirlere rağmen güçlü kaldı dedi. İFO Baş Ekonomisti Wohlrab ise üretim planlarında güçlü yönlü yukarı yönlü ivme gördüklerini belirtti. Özellikle sanayi tarafından ciddi toparlanma görüldü yorumunda bulundu. Amerika tarafıyla devam edelim. Teşvik paketi görüşmeleri ve konuşmaları sürüyor diyebiliriz. Beklenti 1,9 trilyon dolar civarında ve 26 Şubat'ta da oylanması bekleniyor. Öte yandan JP Morgan'ın teşvik paketinde beklentisi 1,7 trilyon dolar. ABD merkezli yatırım bankası JP Morgan, ABD'nin yeni yönetiminin atacağı teşvik adımına ilişkin beklentisini 900 milyar dolardan 1,7 trilyon dolara çıkardı. Kuruluş teşvik paketinin Mart ayında kabul edilmesini bekliyor. Raporda ABD ekonomisi için 2021 4. çeyrek yıllık büyüme tahmini %6,4 olarak belirtildi. Gelecek yıl için büyüme beklentisi ise %2,8 oldu. Goldman Sachs'tan bir petrol tahmini var ve 70 doların üstüne çıkacağını öngörüyor. Kurum, detayına bakalım. Goldman Sachs, ABD'deki soğuk hava dalgasının geçmesiyle beraber ortaya çıkan zayiatı göz önüne alarak petrol fiyatlarının önümüzdeki aylarda varil başına 70 doların üstüne çıkabileceğini söyledi. Goldman Sachs, Brent petrolü için ikinci çeyrek tahminini 10 dolar arttırarak varil başına 70 dolara çıkarırken üçüncü çeyrekte de fiyatın varil başına 75 dolara yükseleceğini öngördü. Petrol üretiminin artırılıp artırılmayacağına dair kararın alınacağı OPEC Plus toplantısı gelecek hafta düzenlenecek.
Bank of America'dan Türkiye büyüme beklentisi var ve beklentiyi %4,6'ya yükseltti. Banka çeşitli kurumlardan da Türkiye ekonomisi için yukarı yönlü revizeleri takip ediyoruz son günlerde. Bank of America Türkiye ekonomisi için 2021 büyüme beklentisini %4,1'den %4,6'ya çıkardı. Kuruluş tarafından hazırlanan raporda Türkiye'de ilk çeyrekte büyümede görülen yavaşlamaya karşın büyüme görünümünün güçlü kalmaya devam ettiği kaydedildi. Kuruluş 2020 yılı büyüme tahminini de son çeyrekteki güçlü talebi dikkate alarak %1'den %2,2'ye yükseltti. Bir de dolar TL tarafına bakalım. Türk lirası gelişmekte olan ülkeler için de iyi bir performans gösteriyor. Nitekim tahminler de sürüyor iyi yönlü. UniCredit dolar TL'de yıl sonu tahminini 7,25'e düşürdü. Dolar TL için 2021 yıl sonu tahminini 7.90'dan 7.25'e indiren UniCredit, 2022 sonu beklentisini de 8.84'ten 8.10'a düşürdü. UniCredit, güçlü TL beklentilerine rağmen yıl sonu enflasyon tahminini %10,8'den %11'e çıkarırken enflasyonun Nisan ayında %16 civarında tepe yapacağını ve 2022'de %10,2'ye gerileyeceğini de öngördü. UniCredit, 2021 yıl sonu için faiz tahminini ise %12'den %13'e çıkardı. Evet değerli izleyenler, ilk konuğumuza devam etmeden önce programımıza piyasa rakamlarını ekranlarınıza getirelim. Bakalım küresel gelişmeler ışığında hangi fiyatlamalar karşımıza çıkıyor ve yorumlayalım. Genel fiyatlamalarla başlayacak olursak yurt içinde BIST yüzde düşüş var. %0,45 ile aşağı yönlü hareketi görüyoruz. 1553 puan civarı bir seyirden söz edebiliriz. Dolar TL tarafına bakacak olursak da yukarı yönlü bir seyir var. %0,77 ile dolar TL 7.3 seviyelerine gelmiş durumda an itibarıyla. Euro TL'de bir prim var güçlü %1 civarında ve 8.54 seviyeleri de o tarafta kaydediliyor diyelim. Sepet kura bakalım, orada da %1 civarı bir prim ve 7.79 seviyeleri görülüyor. Gram altındaysa %1,70'e yakın bir yükseliş söz konusu. Asya borsalarıyla devam edelim. Çin tarafında %1,45'lik düşüş ve 3642 puan seviyeleri seyrediyor. Tabloda Japonya pozitif ayrışıyor. %0,50'ye yakın bir yükseliş var ve 30.156 puan seviyelerinde ilerliyor. Endeks Hong Kong'a baktığımızda %1'lik düşüş 30.319 puan seviyeleri. Güney Kore %0,90'la düşüşte 3079 seviyeleri. Hindistan Sensex tarafındaysa %2,25'lik bir düşüş var ve 49.744,32 puan seviyeleri kaydediliyor.
Avrupa ile devam edelim ve satış dalgası olduğunu görüyoruz. Euro Stoxx %0,42 ile düşüşte 3686,15 puan civarında seyrediyor diyebiliriz. Almanya DAX tarafına bakalım. Oradaki düşüş daha yüksek bir yüzdede gerçekleşiyor. %0,67 ile ve 13.901,87 puan seviyeleri kaydediliyor diyelim. Fransa tarafında 5744 puanları görüyoruz. İngiltere FTSE %0,30'luk düşüş ve 6577 puan seviyeleri. İspanya tarafına baktığımızda ise son olarak %0,86'lık düşüş ve 8070 puan seviyeleri gözüküyor. Amerika ile devam ediyoruz ve endekslerde yine bir satış dalgası karşımıza çıkıyor. Tüm oklar aşağıyı gösteriyor. Negatif bir seyir var genel anlamda. Dow Jones %0,60'a yakın bir düşüşte ve 31.287,26 puan seviyelerinde ilerliyor diyelim endeks ve S&P 500 tarafına bakalım. Orada da yön aşağıya doğru %0,67'lik düşüş var ve 3872 puan seviyeleri görülüyor diyebiliriz. Teknoloji tarafında Nasdaq Teknoloji Endeksinde ise %1,36'lık bir düşüş var ve 13.384 puan seviyelerini görüyoruz. Paritelere de bir göz atalım. Dolar endeksi negatif ayrışıyor şu an %0,09 ile 90.27 seviyeleri kaydediliyor diyebiliriz. Euro dolar tarafında yükseliş var. Euro'nun dolar karşısında %0,20'ye yakın bir değer kazancından söz edebiliriz ve seviye 1.21'lerde. Pound dolar tarafında da benzer yüzdeli bir artış ve 1.40 seviyelerini görüyoruz. Doların yen ve İsviçre frangı karşısında yönünü yukarıya çevirdiğini görüyoruz ve dolar yen tarafında 105.59 seviyeleri, dolar İsviçre frangında ise 0.89 seviyeleri kaydediliyor. Bir de emtia grubuna bakalım son olarak. Burada oklar yukarıyı gösteriyor. Ons altın %0,60'la yükselişte 1794 dolar 59 sente. Petrol grubuna bakacak olursak da %1 civarı primlerle orada da yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Brent petrol özeline bakalım. Varil başına 62 dolar 69 sente ve ham petrol ayağına bakacak olursak da yine varil başına 59 dolar 87 sent civarı bir seyir görüyoruz. Evet değerli izleyenler, şimdi ilk konuğumuzla devam ediyoruz ve Gedik Yatırım Yatırım Danışmanı Birim Müdürü Üzeyir Doğan yayınımızda. Üzeyir Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Eda Hanım.
Teşekkürler, sağ olun. Öncelikle Hazine ve Maliye Bakanı Elvan'ın açıklamalarıyla başlayalım. Esnafa yardım çağrısında bulundu ve bundan sonra esnafımızı yalnız bırakmayacağız, bu konudaki destek mekanizmalarımızı devreye soktuk şeklinde açıklamalara yer verdi gün içinde. Pandemiden dolayı bu kapatmalarla da beraber, son gelişmelerle de beraber küçük işletmeler ve esnaf dünya çapında olduğu gibi ülkemizde de önemli bir konu başlığı aslında. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, aslına baktığımızda geçtiğimiz yıl pandemi süreciyle birlikte Türkiye'de de dünyada olduğu gibi hem vatandaşa hem de esnafa yönelik çeşitli teşvik paketleri açıklandı. Geçtiğimiz yıl buna ağırlıklı olarak kredi mekanizmalarının hayata geçirilmesi, ucuz ve bol likitli kredi yöntemiyle çözmeye çalıştık ve süreci biraz daha ötelemeye çalıştık. Bunda da aslında geçtiğimiz yıl kısmen başarılı olduk. Yani baktığımızda ekonomide artı büyümeler gördük ama bu tarafta başarılı olurken ya da büyümeyi sağlarken ya da esnafın, vatandaşın krediye kolay erişimini sağlarken, harcamaları canlı tutarken bu sefer de enflasyonda ipin ucunun yeniden kaçtığını gördük ve bu sefer buradaki sorunlarımız daha öncelikli hale geldi. Önümüzdeki dönemde de muhtemelen şu birkaç aylık dönem biraz daha kritik dönem. Çünkü aşılamalar başladı. Bunların etkilerinin görülmesi, geçen sene olduğu gibi yaz aylarında mevsimsel etkilerin vaka sayılarını hafifletecek olması özellikle Nisan'dan sonraki süreçte biraz daha işlerin normale dönmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Zaten bu süreçte de son günlerde yavaş yavaş normale dönüş, kademeli normale geçiş ifadelerini sık sık duymaya başladık. Bu çerçevede ilerleyen aylarda esnafın bazı sorunlarının zamana yayılması ya da yaz aylarında bir miktar rahatlama görülmesi olası gözüküyor. Ama öncesinde içinde bulunduğumuz ay, devamında Mart ayı ve belki Nisan ayının bir kısmı da bu kapalı kalan esnaflar açısından ya da yeni döneme hazırlanma aşamasındaki esnaflarda bir miktar yardıma ihtiyaç olacak gibi gözüküyor hala. Bu çerçevede kısmi bir geçiş süreci olacaktır diye tahmin ediyorum ama Nisan'dan sonra mevcut vaka sayılarındaki düşüş, mevsim etkilerinin katkısıyla bu yardım ihtiyacı da gitgide azalacaktır diye düşünüyorum. Çünkü şu anda Türkiye'nin bütçesinin de geçtiğimiz yılki açığı göz önünde bulundurursak yeni bir hani sınırsız demeyeyim ama yüksek montanlı bir teşvik paketini de çok fazla gündeme getiremez ya da kaldıramaz gibi gözüküyor açıkçası.
Üzeyir Bey, bir de sektörel olarak bakacak olursak güven endeksleri hizmet ve inşaatta geriledi. Bunu görüyoruz. Gayrimenkul satışlarındaki düşüşü de kaydediyorduk. Güven endeksi Şubat'ta hizmet ve inşaat sektöründe düşerken perakende ticaret sektöründe yükseliyor. O taraftaki verileri nasıl ele alırsınız?
Evet, burada baktığımızda faiz oranları biliyorsunuz özellikle konut sektörü için olmazsa olmaz koşul, yani satışların canlı kalabilmesi için ve burada faiz oranları geçtiğimiz yıla göre çok ciddi bir şekilde artış gösterdi. Bunun paralelinde de ipotekli konut satışlarına, yani bankalardan kredi teminiyle yapılan konut satışlarında %75'lere varan düşüşler görmeye başladık. Bu aslında normal olağan bir süreç. Çünkü malum bu faizlerin bu seviyelere gelmesi uzun vadeli konut kredisi talebini ciddi manada azaltacaktı. Beklenen oldu bu tarafta. Diğer taraftan perakende ticarette, özellikle elektronik ticaretin de belki burada katkısıyla büyüme devam ediyor. Yani bu tarafta hala insanlar da harcama eğiliminin kuvvetli olduğunu görüyoruz. Özellikle perakende tarafında hem gıda tarafı olsun ağırlıklı olarak ya da teknolojik ihtiyaçlar evde kalma sürecinde biraz daha bu taraftaki talebi canlı tutmaya devam ediyor gibi gözüküyor.
Üzeyir Bey, bir de kur tarafına bir parantez açacak olursak dolar TL tarafında da Türk lirasının iyi bir performansına tanık oluyoruz aslında. Gelişmekte olan ülkeler arasında pozitif ayrışıyor. Ocaktan beri yukarı yönlü bir ivmesi var. Baktığımızda farklı uluslararası kurumlardan da farklı tahminler geliyor. Capital Economics'ten çarpıcı bir tahmin var. 2021 sonunda dolar 6.25'leri görebilir diyor kurum. Öte yandan belli kurumlarda 7 civarındaki tahminlerini koruyorlar. Uluslararası şirketlerden 6.50 gibi bir ortalama cevap var. Sizin bir beklentiniz var mıdır gidişattaki yakın dönemde seyre ilişkin öngörüleriniz neler olur?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten 6.25 gibi yıl sonu kur tahminleri hani Türkiye ekonomisi için ne kadar pozitif onu tartışmak gerekir. Çünkü burada önemli olan kurun düşmesi değil, kurun istikrar kazanması. Bunu hep söylüyoruz ve geçmişte kazanılmış bazı rekabet avantajları diyelim kurun, gerçi bu neticede yükselmedi kur belki ama o kurun yükselmesinin getirdiği bir rekabet avantajını gördük. Bunu kullanabilmek, dış ticaret açığı tarafında, cari açık tarafında bunu kullanabilmek önümüzdeki dönem bence daha önemli. İkincisi de kurda bu tarz sert düşüşlerin sert çıkışlar da getirebildiğini unutmamak gerekiyor. O nedenle ben merkezi yönetimin, yani Merkez Bankası'nın da ekonomi yönetiminin de kurun o seviyelere düşüp kalıcı olmasını çok arzu edeceği kanaatinde değilim. Merkez Bankası'nın da döviz rezervi biriktirme ihtiyacını da göz önünde bulundurduğumuzda ilerleyen dönemde kur düşüşlerini Merkez Bankası'nın döviz rezervini arttırma adına alım gerekçesi oluşturacağı kanaatindeyim. Yıl sonuna yönelik nokta atışı bir kur tahminimiz yok. Açık söylemek gerekirse çok da tahmin edilebilir olduğunu da düşünmüyoruz. Ama şunu söyleyebilirim. Mevcut faiz oranları ve mevcut politikaları göz önünde bulundurduğumuzda TL'de bu sene reel olarak getirinin daha yüksek olabileceği kanaatindeyim. Yani belki 7'nin biraz üzerindeki rakamlar tekrar yıl içerisinde konuşuruz. Yani o 7'ler 7,5'lar söz konusu olabilir. Ama enflasyonu ve verilen reel faizleri göz önünde bulundurduğumuzda TL'nin getirisinden daha yüksek bir getiri elde edilemeyeceği kanaatindeyim kurlar tarafında.
Üzeyir Bey, bir de emtia tarafına bakacak olursak değerli metallere örneğin bakır fiyatı 9.000 doları aştı. Orada da ciddi bir ilgi görüyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki dönemde yatırım aracı olarak sizin altını çizeceğiniz, vurgulayacağınız bir enstrüman olur mu? Son verilerde sizin ilginizi çeken noktalar nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten emtialar tarafı biraz daha ekonominin gidişatından daha iyimser bir fiyatlama eğilimindeler. Her ne kadar bu aşıyla ilgili gelişmeler pozitif katkı sağlıyor olsa da ekonomilere yönelik beklentilerde ama reelde baktığımızda o geçmiş büyüme hızları ya da geçmiş talepleri çok kısa vadede göremeyeceğimiz gözüküyor. Ama buna rağmen demir çelik fiyatları olsun, bakır fiyatları olsun, hatta petrol fiyatlarını da bunu etkilemek lazım. Oldukça yüksek şekilde fiyatlanmaya devam ediyor. Bunun temelinde de aslında şu var. Bir, aşılar önümüzdeki dönemde genele yayılacak ve etkinliği görülmeye başlayacak ve ekonomilerde normale dönüş sağlanacak. İkincisi de küresel ortamda o kadar çok bol likitte haline geldi ki ve düşük faizle bol likitte bunlar bir enflasyona sebebiyet verecek beklentisi var. Şu an bunların fiyatlaması söz konusu ama ben bu trendin çok devam ettirilebilir olacağı kanaatinde değilim. Yani gerçekten demir çelik fiyatlarında, bakır fiyatlarında, hatta petrol fiyatlarında da biraz fazla fiyatlama olduğu kanaatindeyim. Bunun temel sebebi de şu, gerçekten o başta bahsettiğimiz gibi bol likitte ortamı getiri arıyor ve bu getiri arayışı bazen farklı ürün gruplarında çok farklı fiyatlamalar getirebiliyor. Yani bir dönem altına, bir dönem petrole, bir dönem işte demire, çeliğe, bakıra ya da altına kayabiliyor. Hatta sanal para olarak adlandırılan o finansal ürünlere yönelebiliyor. Yani bu dönemde biraz bu fiyatlamalarda bu likitte bolluğun etkili olduğu kanaatindeyim ben. Buradan ne zaman vazgeçilir sorusuysa bu yıl çok kolay vazgeçilecek gibi değil ama bu yılın sonuna doğru yavaş yavaş enflasyon hedeflerine ulaşılması, tam istihdam hedeflerine ulaşılması özellikle Amerika tarafında gelecek yıla yönelik sıkılaşma beklentilerini gündeme getirebilir. Bu da yılın son bölümünde bir miktar bu taraftaki fiyatlama davranışlarını bozabilir diye düşünüyorum.
Evet Üzeyir Bey, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, şimdi ikinci konuğumuza devam ediyoruz programımıza ve Anadolu Ajansı Finans Baş Muhabiri Gökhan Kurtaran bizlerle. Kendisi Londra'dan bağlanıyor yayınımıza. Gökhan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Öncelikle Fitch Ratings'in Türkiye'nin kredi notunu BB eksiden, negatiften durağana çevirmesini değerlendirerek başlayalım isterseniz konuşmamıza. Çeşitli kuruluşların Türkiye ekonomisine ilişkin olumlu tahminleri, yukarı yönlü revizeleri de gelmeye devam ediyor. Bu ne anlama geliyor en son Fitch Ratings'ten gelen değerlendirme? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizden dinleyelim.
Doğrusu açıkçası bu bütün gelen, o son dönemde gelen pozitif haberler aslında Türkiye'nin ekonomi yönetiminde yaptığı değişiklikler ve attığı adımların bir yansıması olarak yorumlanmalı. Genelde biliyoruz ki biz uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'ye dair olumlu tespitler yapmak konusunda biraz temkinliler. Hele hele reyting kuruluşlarına baktığımız zaman reyting kuruluşlarının Türkiye'deki atılan olumlu adımları 6 ay hatta bazen 1 yıl bekledikleri ve daha sonra çok tatminkar olmayan birkaç açıklama ya da birkaç adımla yetindiklerini görürdük.
Hı hı.
Fakat şu an itibariyle görüyoruz ki hem içerisinde bulunan dönemden de dönemde de bunu daha iyi anlayabiliyoruz. Son 3 ayda Türkiye'de ekonomi yönetiminde yapılmış olan değişiklikler ve bu değişikliklerle birlikte gelen parasal sıkılaştırma ve atılan diğer adımlar açıkçası uluslararası finans piyasalarında karşılığını bulmuş durumda. Bu karşılık bulmanın ne kadar devam edebileceği de tabii ki dışarıdan izlenmeye devam ediyor. Genel olarak kredi derecelendirme kuruluşlarına bakacak olursak Fitch, Standard and Poor's, yani üç büyükler olarak dediğimiz Fitch, Standard and Poor's ve Moody's Türkiye'yi yakından izlerler.
Hı hı.
Bu kredi derecelendirme kuruluşları içerisinde benim gözlemim Fitch'in genellikle daha proaktif olduğu yönünde. Yani Türkiye'de yapılan değişiklikleri daha doğru ve daha hızlı okuyup daha hızlı eyleme geçebildiği yönünde. O yüzden zaten bunu açıklamada da görebiliyoruz.
Hı hı.
Yani neden negatiften durağana geçildiğine dair. İşte para politikasındaki sıkılaştırma, uluslararası rezervlerdeki istikrar vurgulanıyor ve bununla birlikte Türk lirasının Kasım ayı başından bu yılın Kasım ayının başından bu yana %18 değer kazanması ve daha da önemlisi ters dolarizasyon kelimesi kullanılıyor ki bu zaten açıkçası tam anlamıyla bir ekonomik dengelenme demek.
Hı hı.
Bunu büyüme verilerine baktığımızda da görebiliyoruz. 2020 yılında ki Türkiye'nin en zor, sadece Türkiye'nin değil bütün dünyanın en zor yılıydı. 2020 yılında Türkiye ekonomisinin %1.4 büyümesini bekliyorlar. 2021'de bunun 5.7 gibi güçlü bir büyümeyle devam etmesini ve 2022'de de %4.7'lik bir büyüme bekliyorlar.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bu görünüm değişikliği evet belki bir rating değişimi değil ama şunu hatırlatmakta fayda var. Genelde kredi derecelendirme kuruluşları not değişiklikleri yaparken, örneğin bir ülkeyi bir üst nota taşırken önce bu indikatör dediğimiz görünümleri değiştirmek zorunda kalıyor. Yani bir ülkenin pozitif, mesela örneğin Türkiye'nin bir sonraki değişimi pozitif olacaksa, yani durağandan pozitife geçiş olacaksa bu açıkçası bir not değişiminin habercisi olacaktır. Şu anki atılan eylemin de bu yönde olması Bu yönde olduğunu ben görüyorum ve bu şekilde yorumluyorum. Aynı zamanda tabii diğer kredi derecelendirme kuruluşlarının takvimi de bizi çok yakından ilgilendiriyor.
Evet, onu da ekranlara getirebiliriz bir yandan.
Çünkü
S&P Global, Moody's, Fitch, S&P Global yine burada önümüzde takvim var.
evet.
Aynen.
Evet ve bu takvim çok önemli. Şöyle önemli, ben yaklaşık 10 yıldır yakından takip ediyorum kredi derecelendirme kuruluşlarını ve herhalde bu zamana kadarki Türkiye raporlarını yazan baş ekonomistleriyle en çok röportaj yapmış kişilerden bir tanesiyim. Dolayısıyla şunu çok net söyleyebilirim ki genellikle eğer bir sıralamaya koyacak olsak Fitch Türkiye'ye nispeten daha olumlu bakan, objektif bakmaya çalışan bir kuruluş olarak bilinir ve ilk sırada yer alır. Moody's hemen arkasından takip eder. S&P ise içlerinde en rezerve, en temkinli diyeyim, en temkinli, hatta zaman zaman da tartışmalı kararlar veren kredi derecelendirme kuruluşu olarak bilinir. Eylemleri de zaten bu yöndedir. Dolayısıyla bizim şu an bu yılın takvimine baktığımızda sıradaki değerlendirme 29 Mayıs'ta Standard & Poor's'tan gelmesi bekleniyor.
Hı hı.
Moody's'in 4 Haziran'da, Fitch'in 13 Ağustos'ta, Standard & Poor's'un 22 Ekim'de ikinci açıklamasını yapması bekleniyor Ve Moody's'in de 3 Aralık'ta not değerlendirmesi bekleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki ben bu takvime baktığımda ne görüyorum? Açıkçası Fitch'in attığı pozitif adımın 4 Haziran'da Moody's tarafından takip edilme ihtimali var mı? Evet, var. Yani açıkçası bu yönde bir, çünkü daha önce biz bu yönde adımlar gördük. Yani ne zaman hatırlarsınız Türkiye'nin yatırım yapılabilir nota sahip olması döneminde de genelde ilk adımlar Fitch tarafından atılmıştı.
Hı hı.
Moody's tarafından takip edilmişti. Dolayısıyla bu sürecin biz tekrar ettiğini görebiliriz.
Evet, Gökhan Bey, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için, Londra'dan aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Değerli izleyenler, Anadolu Ajansı Finans Londra Baş Muhabiri Gökhan Kurtaran'la beraberdik son bölümünde Küresel Bakış'ın ve noktalıyoruz burada. Kısa bir aradan hemen sonra Stüdyo Londra ile burada olacağız.